Lider Haber ekranlarından mutlu akşamlar sevgili izleyiciler. Ana Haber Bülteni ile karşınızdayız. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Malazgirt Zaferi'nin 951. yıl dönümü kutlama programında açıklamalarda bulundu. Erdoğan konuşmasında birlik mesajı verdi.
Çünkü Malazgirt milletimizle birlikte tüm İslam dünyasının, Müslümanların da bir zaferidir. Malazgirt bu coğrafyada kazandığımız diğer tüm zaferlerin ilk adımıdır.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Malazgirt Zaferi'nin 951. yıl dönümü kutlama programında açıklamalarda bulundu.
Sultan Süleyman'ın yaptığı gibi bugün de er meydanında her türlü mücadeleyi verirken tek bir masumun canına halel getirmemiş ve bu hassasiyet içerisinde hareket ediyoruz. Bayrağımızın dalgalandığı her yerin güven ve huzur sembolü olarak görülmesinin gerisinde bu anlayış vardır. Elbette bu inceliği istismar etmek isteyenler çıkmaktadır. Ama biz vakur ve kararlı duruşumuzla onların da üstesinden gelmeyi biliyoruz.
Programa Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, MHP lideri Devlet Bahçeli, Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici ile birçok bakan katıldı. Erdoğan konuşmasında devletin kapısının herkese açık olduğunu söyledi.
Bu ezanlar, bu bayraklar, bu zaferler, bu şehitler onların da özgürlüğünün, haysiyetinin, geleceğinin teminatıdır. Yeter ki vatanlarına ihanet etmesinler. Yeter ki milletine düşmanlık yapmasınlar. Yeter ki milli ve manevi değerlerimize husumet beslemesinler. Bunun dışında herkes başımızın tacıdır. Ülkemizin hamdolsun herkese yetecek imkanı vardır. Hiçbir saldırıya, hiçbir oyuna, hiçbir tuzağa tahammülümüz yoktur.
Erdoğan bir de birlik mesajı verdi.
Sultan Alparslan'dan Süleyman Şah'a, Osman Gazi'den Gazi Mustafa Kemal'e, bütün uzanan silsile içindeki değerimizin etrafında ne kadar sıkı kenetlenirsek bugünkü kızıl elmalarımıza o kadar kararlı ve hızlı ilerleriz.
Türkiye'nin ilk milli ve özgün SİHA'sı Bayraktar TB2 500 bin uçuş saatini başarıyla tamamlayarak Türk havacılık tarihinde yeni bir rekora imza attı.
Bunun gibi projeler desteklenirse 5 sene içerisinde dünyada bir numara.
Milli Silahlı İnsansız Hava Aracı Bayraktar TB2 önemli bir kilometre taşını daha geride bıraktı. Türk havacılık tarihinde ilklere imza atan Bayraktar TB2 SİHA sistemi 500 bin uçuş saatini başarıyla tamamladı. Böylece Bayraktar TB2 SİHA gökyüzünde yarım milyon saati aşarak en uzun süre görev yapan milli hava aracı oldu. Türkiye'nin milli SİHA sistemlerini üreten Baykar tarafından geliştirilen, teknik özellikleri ve katıldığı operasyonlar değerlendirildiğinde kendi sınıfında dünyanın en iyisi olarak gösterilen Milli SİHA Bayraktar TB2, 2014 yılında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine girdi. 2015'te silahlandırılan insansız hava aracı şu anda Türk Silahlı Kuvvetleri, Jandarma Genel Komutanlığı, Emniyet Genel Müdürlüğü ve Milli İstihbarat Teşkilatı tarafından operasyonel olarak kullanılıyor. Türkiye'nin dünyaya ihraç ettiği ilk SİHA platformu olan Bayraktar TB2'ler, dünya havacılık ve savunma sektörü tarafından da ilgiyle takip ediliyor. Aralarında Ukrayna, Katar, Azerbaycan ve Polonya'nın da bulunduğu 23 ülkeyle ihracat sözleşmesi imzalandı. Bayraktar TB2 SİHA'lar bu yıl Polonya semalarında da uçacak. Böylece Türkiye ilk defa NATO ve Avrupa Birliği üyesi bir ülkeye yüksek teknoloji içeren SİHA ihraç etmiş olacak.
Dar gelirli vatandaşların icra ve haciz sorununu çözmek için hazırlandığı belirtilen iki ekonomi paketi masada. 6 milyona yakın vatandaşın yaklaşık 30 milyar lira tutarındaki icralık borcu tasfiye edilecek. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati, elektrik, su, doğalgaz, telefon gibi temel ihtiyaçlara ait sözleşmelerden kaynaklanan borçları devletin üstleneceğini duyurdu. 6 milyona yakın vatandaşın yaklaşık 30 milyon lira tutarındaki icralık borcu kapatılacak. Yani bu tür borçları devlet üstlenecek. Resmi Twitter hesabından destek paketine dair açıklamalarda bulunan Bakan Nebati, bizler gencimizin, çiftçimizin, memurumuzun, esnafımızın ve tüm kesimlerimizin nasıl her zaman yanındaysak, icraatlarımızda da dar gelirli vatandaşlarımızın da hep yanında olmaya devam ediyor. Yaklaşık 30 milyar lira tutarındaki icralık borçlarını yakında tasfiye ediyoruz ifadelerini kullandı. Bu açıklamanın ardından vatandaşlarsa detayları araştırmaya koyuldu.
Yani dar gelirler için tabii nefes aldırıcı olur ama tabii hakkaniyetli bir şekilde olursa.
Ya şu anda icraya düşen bir vatandaşın kimin kim düşüyor icraya dar gelirli. Geçinemeyen ondan ödeyemiyor. Mutlaka iyi olacak. Olmaz mı? Çok iyi olur.
Bu uygulama vatandaşa nefes aldırır.
Vatandaşı rahat ettirsinler de ne kadar harcıyorlarsa harcasınlar. Artık yol, efendime söyleyeyim, değişik şeylerden ziyade insanların artık alım gücü azaldığı için bununla ilgili bir şeyler yapılması lazım. Tabii ki olumlu.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın sosyal medya hesabından duyurduğu aile hekimleri ve aile sağlığı çalışanlarına ilişkin düzenleme resmi gazetede yayımlandı. 1 Eylül 2022 tarihinden itibaren teşvik ödemeleri yapılacak.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, aile hekimleri, aile sağlığı merkezi çalışanlarına müjdeyi sosyal medyada yaptığı paylaşımla duyurmuştu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla yayımlanan Aile Hekimliği Sözleşme ve Ödeme Yönetmeliğinde değişiklik yapılmasına dair yönetmelik resmi gazetede yayımlandı.
Resmi gazetede yayımlanan yönetmeliğe göre ihtar puanı almamış olmak şartıyla aile hekimlerine ne kadar çok hastaya bakarlarsa o oranda teşvik ödemesi yapılacak.
Aile hekimliği birimince yapılan günlük muayene sayısının 41-50 arasında olması halinde tavan ücretin %10'u, 51-60 arasında olması halinde tavan ücretin %21'i, 61-75 arasında olması halinde tavan ücretin %31'i, 76 ve üzeri olması halinde tavan ücretin %42'si oranında teşvik ödemesi yapılacak.
Yönetmelik kapsamında aile sağlığı merkezi çalışanlarına da tavan ücretin %3'ü oranında teşvik ödemesi yapılacak.
Aile hekimliği birimince yapılan günlük muayene sayısının 40-60 arasında olması halinde tavan ücretin %1,5'i, 61 ve üzeri olması halinde tavan ücretin %3'ü oranında teşvik ödemesi yapılacak.
İçişleri Bakanlığı tarafından gerçekleştirilen Kolluk Gözetim Komisyonu Farkındalık Eğitim Programı Antalya'da düzenlendi. Programın amacı ise farkındalığı arttırmak. İçişleri Bakanlığı tarafından gerçekleştirilen Kolluk Gözetim Komisyonu Farkındalık Eğitim Programı Antalya'da düzenlendi. Eğitimde kolluk mesleğini yaparken zaman zaman istenmeyen ve tasvip edilmeyen durumlarda neler yapılması gerektiği anlatıldı. Mülkiye Teftiş Kurulu Başkanı İbrahim Akın düzenlenen eğitim programının faydalarından bahsetti.
Kişisel verilerin gizliliğinin korunacağına dair güvence, bütün iş ve işlemlerin bağımsız bir organ tarafından izlenmesi ve denetlenmesi, kamuoyunun yıllık raporlarla bilgilendirilmesi, kolluk personelinin iyi uygulama örneklerinin de kayıt ve takibinin yapılabilmesi, kolluk personelinin gerek görevle ilgili, gerekse görevle ilgili olmayan tüm ihbar ve şikayetlerin tek merkezden izlenebilmesi, değerlendirilmesi ve analizler yapılarak stratejiler geliştirilmesidir.
Antalya Vali Vekili Yalçın Sezgin, Kolluk Gözetim Komisyonu'nun huzur ve güven için faydalı bir alan olduğunu belirtti.
İftira atılmalıdır.
Ne vatandaşımız mağdur edilmelidir ne de büyük bir özveriyle 24 saat can ve malımızı emniyetimizi emanet ettiğimiz kolluk güçlerimiz zan altında bırakılmalıdır. Kolluk Gözetim Komisyonu adalete hizmet eden bir fonksiyon icra etmektedir.
Sezgin, Antalya Valiliği Kolluk Şikayet Bürolarında denetimlerin başarıyla yürütüldüğünü de ifade etti.
Bugüne kadar 6094 kayıt girişi yapılmıştır. 2147'sinin kaydı Antalya Valiliği Kolluk Şikayet Bürosu'nda, 3947'sinin kaydı ilçe kaymakamlıklarımız Kolluk Şikayet Bürolarında işlem görmüştür. Görevlerim
İnşaat Mühendisleri Odası Antalya Şube Başkanı Mehmet Soner Akdoğan basın mensuplarıyla bir araya geldi. Toplantıda konuşan Akdoğan, Antalya'da yaşanan plansız büyümeye dikkat çekti.
Geçen hafta da 17 Ağustos.
Antalya İnşaat Mühendisleri Odası yönetimi Antalya'da gözlemledikleri çeşitli sorunları ve önerileri paylaştı. Akdoğan, Antalya'nın her geçen gün plansız büyüme nedeniyle yeni sorunlarla karşı karşıya kaldığına dikkat çekti.
Altyapının olmadığı, en acısı çıkmaz sokakların olduğu bir kent var şu an. Hani bugün gittiğinizde 2010'dan sonra açılmış mahallelerde çıkmaz sokaklar sözü.
Başkan Akdoğan, Büyükşehir Belediyesi tarafından gerçekleştirilen deprem master planı hakkında değerlendirme yaptı.
Ben Büyükşehir'in yanlışından döneceğini düşünüyorum. Daha bu bizim eleştirilerimizi dikkate alarak daha yapıcı bir ve daha katılımcı bir çalıştay yapacağını bekliyorum ve hatta meslek gruplarına ayrılmış bir çalıştay olarak yapacağını düşünüyorum. Çünkü bizim orada hiç alakamızın olmadığı sivil toplum kuruluşlarıyla aynı platformda bulunuyor.
Bankaların emekliler için arttırdığı promosyon ücreti nedeniyle günlerdir uzun kuyruklar var. Son günlerin yaklaşmasıyla bankalardaki yoğunluk daha da arttı.
Banka promosyonlarında son tarihi 31 Ağustos. Son haftaya yaklaşırken banka önlerindeki kuyruklar da her geçen gün artıyor.
Son haftadayız. Ben de faydalanmak için geldim.
Çok uzun kuyruklar yavrum ama ne bileyim hani almadan da olamıyoruz ki, istiyoruz da alsın.
Ya bu yoğunluğun önüne geçmeleri lazım. Artık internetten mi yapacaklar, mobil bankacılıktan mı bunu çözmeleri lazım. Veya bir telefonla alo deyip çoğu çünkü yaşlı. Yaşlılar bilmiyor. İnterneti kullanmasını bilmiyor. Onun için bu konuda yardımcı olması lazım.
SSK ve Bağkur emeklilerine yapılan zam oranının ardından bankalar promosyon ücretlerini artırdı. 2500 lira olan promosyon ücretlerinin 7500'e çıkarılmasının ardından vatandaşlar sabahın erken saatlerinde bankaların önünde sıraya girdi.
Sırada bekliyoruz bak.
Kaçıncı bir sabahla geldik zaten biz. Sabahla geldik ki bacaklarım ağrıyor zaten. Oturamadığım için gerisin geriye gittik. Tekrar geldik ama sıramız geçmiş. Yeniden başlıyoruz. <laughs>
Ne diyeyim, sabah 11'de geldik. 3 saat daha bekleyeceğimiz söyleniyor en az. Sıralamada çok sıkıntı var. Mesela ben 3. sıradaydım ama önüme 12 kişi girdi sıra fişi verirken. Güya sıraya sokuyorlar bizi.
Geldim ondan 15 kişi önümde tatil oldu. Şimdi de sıra alacağımı sanmıyorum. Bugün alamayacağım herhalde. Bugün kaldı. Herhalde pazartesi.
Yani oradan alıyordum. Şimdi güncellemeye geldim ama sıra çok.
Alanya Belediyesi ile hayırsever Mehmet Gönüllü arasında Mahmutlar Mahallesi'ne sağlık ocağı yapımı için protokol imzalandı.
Alanya Belediyesi ile hayırsever Mehmet Gönüllü arasında Mahmutlar Mahallesi'ne sağlık ocağı yapımını kapsayan protokol, Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel ve hayırsever Gönüllü tarafından imzalandı. Mahmutlar Mahallesi 1045 ada 2 parsel üzerine yapılacak yeni sağlık ocağının yapımına kısa süre içerisinde başlanacak. Başkan Yücel projenin 1400 metrekarelik alanda yükseleceği bilgisini vererek 24 ay gibi kısa bir süre içerisinde yapımının tamamlanacağını belirtti.
Türkiye sağlık turizmi ile yurt dışından gelen binlerce hastayı ağırlamaya devam ediyor. Teknolojiyi yakından takip eden Bursa ise hem tedavilerdeki başarısı hem de kentin güzelliğiyle ilk sırada yer alıyor.
30 yılı aşkın süredir modern ortopedi teknolojisini yakından takip eden ve uygulayan sağlık merkezi, sağlık turizminin rotasını Bursa'ya çevirdi.
Bursa ilimiz son dönemde gerçekten yurt dışından gelen hastaların ortopedi konusunda aranan bir merkezi oldu. Bunun nedeni birincisi çok kaliteli bir ortopedi hizmeti vermemiz, teknolojik olarak günü takip etmemiz. Hastaların güveni çok önemli. Çünkü hastalar yurt dışından kalkıp merkezimize geliyorlar. Hastalar birbirine söyleyerek bu güven temelinde oldukça fazla hastamız oldu. Sonra da sağlık turizmiyle ilgili gerçekten profesyonel bir ekip kurup bunu devam ettirdik.
Operatör Doktor Kayhan Turan, sağlık turizminin yanında hekimlerin eğitimleriyle de ilgilendiklerini söyledi.
Yurt dışından birçok ülkeden hekimler ortopedik olarak uyguladığımız yöntemleri görüyorlar. Yani bu sağlık turizmine aynı zamanda hekim turizmini de ekledik. Gerçekten bu konuda da ülkemize çok güzel dönüşler oluyor.
Doktor Turan, merkezin tercih edilmesinin sebeplerini de anlattı.
Dönüşler oluyor. Orta Doğu'da, Rusya Cumhuriyetlerinde, Türkiye Cumhuriyetlerinde, Afrika'da oldukça ileri teknolojilerin olduğu, en ileri teknolojilerin olduğu tek merkezdir.
Sırada yurttan derlediğimiz haberler var. Türkiye turu. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen soruşturma dahilinde FETÖ üyesi şahısların yaşadığı tespit edilen 25 adrese operasyon düzenlendi. Düzenlenen operasyonda 21 şüpheli yakalandı. Gazi Osman Paşa'da eski eşi Sevtap Akbacı'yı evinde silahla öldürdükten sonra kızını da silahla yaraladı. Katil Korkut G. ardından kuzeni Sinan Özfidan'ı ise evinde televizyon seyrederken öldürdü. Olay yerinden kaçan şahsı yakalamaya yönelik polis ekipleri tarafından çalışma devam ediyor. İnternette bulunan ikinci el satış siteleri üzerinden tablet, telefon ve diğer teknolojik ürünleri satmak isteyen 109 kişiyi dolandıran biri kadın biri çocuk toplam 12 kişi emniyetteki işlemlerinin tamamlanmasının ardından adliyeye sevk edildi. Tekirdağ'da narkotik ve asayiş konularıyla ilgili aranan şahıslara yönelik şafak operasyonu yapıldı. 16 hedef adrese yönelik düzenlenen operasyonda 6 şahıs yakalanırken silah, tabanca ve mermiler ele geçirildi. Tekirdağ'da kendisini kovalayan köpekten kaçan 12 yaşındaki çocuğa araba çarptı. Yaralanan çocuk hastaneye kaldırılırken olay anı ise kameraya yansıdı. Kars'ta bir grup gönüllü başlattıkları bir oyuncak da sen ver kampanyasıyla 4 yıldır çocukların yüzünü güldürüyor. Kapı kapı köy köy dolaşan grup önceden topladıkları oyuncakları çocuklara veriyor. Sivas'ta hiç tanımadıkları kişilere ait mezar taşlarındaki silinmiş isimleri tek tek elleriyle yeniden yazan gönüllü gençler yaptıkları bu hareketle takdir topladı. İmam Hatiplilere yönelik sözleri nedeniyle başlatılan soruşturma kapsamında tutuklanan şarkıcı Gülşen, Bakırköy Kadın Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'na teslim edildi.
Şarkıcı Gülşen'in bir konseri sırasında İmam Hatiplere yönelik söylediği sözler Türkiye'nin gündemine oturdu.
İmam Hatip'te okumuş daha önce kendisi. Sapıklığı oradan geliyor efendim.
Bu sözler üzerine hakkında soruşturma başlatılan Gülşen'in sevk edildiği sulh ceza hakimliğince tutuklanmasına hükmedildi. Şarkıcı Gülşen Bakırköy Kadın Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'na getirildi. Tutuklama kararının ardından Gülşen'in avukatı Emek Emre, Adalet Sarayı önünde bekleyen basın mensuplarına açıklamalarda bulundu.
Eleştiri yapılabilecek bir cümle esasen suç teşkil etmek zorunda da değildir. Ben Bir hukukçu olarak, tabii ki Gülşen Hanım'ın avukatı da olarak isnat edilen suçun gerçekleşmediği kanaatindeyim hukuken ve fakat savcılık ve sulh ceza makamları farklı değerlendirdi. Tutuklama tedbirinin orantısız olduğunu düşünüyoruz. O itibarla itirazlarımızı gerçekleştireceğiz.
Bunun ardından AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hamza Dağ, şarkıcı Gülşen'in İmam Hatiplere yönelik ifadelerini böyle kınadı.
Sanatçı diye ifade edilen, aslında sanatıyla hiç gündem olmayan, sürekli siyasi verdiği mesajlarla gündem olan bir kişinin yapmış olduğu açıklama toplumumuzun önemli bir kesimini ciddi anlamda rencide etmiştir. İmam Hatipler dün vardı, bugün var, yarın da olacaklar. Bundan sonra da olmaya da devam edecekler ve ki bu ülkenin Cumhuriyet'in kurmuş olduğu okullarda yetişmiş insanlardır. Ben de bir İmam Hatip Lisesi mezunuyum. Bu anlamda bu ülkeye sadece ve sadece bu millete hizmet etmeyi düşünen insanlardır.
İmam Hatip'te okumuş daha önce kendisi.
Antalya'da 9 aylık bebek, bebek arabasıyla birlikte bir evin bahçe kapısının önüne bırakılmış halde bulundu. Bebek arabasına bırakılan poşette mama, oyuncak ve aşı kartı çıkan bebeğin sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi.
Kepez ilçesi Habibler Mahallesi'ndeki müstakil bir evin önünde ağlama sesleri duyan Mehmet Dinçer bahçe kapısını açtığında bebek arabasının içerisinde 9 aylık erkek bebek olduğunu fark etti. Gelini Ebru Dinçer'le birlikte bebeği alan yaşlı adam durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. İhbarın ardından olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Polis ekipleri bebek arabasında yaptığı incelemede bir poşet içerisinde mama, bebek bezi, oyuncak ve bebeğe ait olduğu değerlendirilen aşı kartını buldu. Aşı kartında bebeğin ismine rastlanılmazken annesinin ismi tespit edildi. Sağlık ekiplerinin ilk kontrolü sonrası sağlıklı olduğu belirlenen bebek ambulansla hastaneye kaldırıldı. Polisin bebeğin ailesine ulaşmak için başlattığı çalışma sürüyor.
Antalya'da motosikletle ilerleyen aileye kamyonun çarptığı anlar güvenlik kameralarına yansıdı. Yaralı babanın acı içerisinde kızına sarılarak feryadıysa yürekleri dağladı.
Alanya ilçesi Oba Mahallesi'nde hafriyat kamyonu tali yola dönmek isterken o sırada yolun sağ şeridinde ilerleyen motosiklete çarptı. Çarpmanın etkisiyle motosiklette bulunan sürücü İsmail Songür, eşi Ayşe Songür ve 1 yaşındaki kızları Elif Su Songür yola savruldu. Eşinin başında kızına sarılan acılı baba gözyaşlarına boğuldu.
Vatandaşların ihbarı üzerine bölgeye polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Kazada ağır yaralanan anne ve kızı ambulansla hastaneye kaldırılırken doktorların tüm müdahalesine rağmen hayatlarını kaybettiği öğrenildi. Kamyon sürücüsü gözaltına alınırken kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Bursa'da döner kavşakta otomobillerin önüne kendini yere atan ve sürücülerden kan parası adı altında para isteyen dilenci kameralara yansıdı.
Bursa'nın Merkez Osman Gazi ilçesi İstanbul Buttim Kavşağı'nda yolda seyir halinde giden otomobillerin önüne atlayan dilenci sürücülere zor anlar yaşattı. Bazı sürücüler yardım ederken bazılarının ise tepki verdiği görüldü.
Yani bu vatandaşı daha önce de burada gördük. Son bir haftadır da buralarda zaten duygu sömürüsü yaparak insanlardan para toplamaya çalışan bir vatandaş. Fakat aynı zamanda trafiği de tehlikeye atıyor. Kendi canını tehlikeye attığı yetmiyor. Bir de insanların da sürücülerin de sıkıntıya sokuyor. Yani bunların toplanması mı lazım, nasıl denetlenecek bilmiyoruz ama acil bir çözüm gerekiyor.
Ölümüne insanların duygularını sömüren dilencinin yolun ortasına atlama ve para istediği anlar kameralara an be an yansıdı.
Antalya'da kahvaltı yapan vatandaşın telefonunu acil bir arama yapma bahanesiyle alan kadın konuşarak uzaklaştı ve izini kaybettirdi. Polis ekipleri tarafından bulunan kadın hakkında tutanak hazırlandı.
Ne işin var?
Antalya'da bir vatandaşın yanına gelen bir kadın acil bir telefon görüşmesi yapmak için telefonunu istedi.
Burada telefon birini arayacağım diye yürümüş şuradan sokağa gitti almış. Çocuklar dedi köşeye döndü bulamadı.
Telefon sahibi telefonun çalındığını belirterek emniyeti aradı. Polis ekipleri kadına aynı numaradan ulaşarak olay yerine getirdi. Telefonu alan kadın yürürken dalıp gittiğini söyledi. Kadının telefonun üzerindeki kabını değiştirip kendi telefonunun kabını taktığı dikkatlerden kaçmadı. Telefonunu alan vatandaş kadından davacı olmayınca polis ekipleri gerekli tutanağı hazırlayarak olay yerinden ayrıldı. Bursa'da 23 katlı TOKİ'lerin 10. katında bulunan dairede çıkan yangın büyük paniğe neden oldu. Bir itfaiyeli 3 vatandaş dumandan etkilendi.
Osman Gazi ilçesi Kiremitçi mahallesinde 23 katlı TOKİ'lerin 10. katında bulunan dairede buzdolabı kablolarının yanmasından kaynaklı yangın meydana geldi. Dumanların sardığı binayı gören vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine çok sayıda itfaiye, sağlık ve polis ekibi sevk edildi. Polis binada bulunan vatandaşları tahliye ederken itfaiye ekipleri ise yangını kısa sürede söndürdü. Yangının çıktığı dairede kimsenin olmadığı öğrenildi. Dumandan etkilenen 3 vatandaşın ise sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi.
Antalya'da turist aile halk otobüsünde 10 yaşındaki çocuklarını unuttu. Cep telefonuyla oyuna dalan küçük çocuk etrafında ailesini göremeyince dakikalarca ağladı.
Turizm Merkezi Kundu'dan Nihat Güleç yönetimindeki Antalya Büyükşehir Belediyesi toplu taşıma otobüsüne çocuklarıyla binen yaklaşık 8 kişilik yabancı uyruklu aile şehir merkezine geldiğinde durakta indi. Aile 10 yaşlarındaki çocuklarının indiğini zannedip yaya olarak ilerlemeye devam ederken otobüste güzergahında ilerledi.
Gözüm aynaya ara sıra bakar. Aynaya baktım. Çocuk bir anda telaşlandı. Yani çocuk telaşlandıktan sonra ben size fark ettim. Çocuk kaldı diye. Çocuk telefona dalmış. %80 oyuna. Valinin oraya döndüm, durakta durdum. Çocuğu da hemen çağırdım. Çocuk çünkü başladı ağlamaya. Yani gözyaşları döküyor. Bayağı bir telaşlandı.
Kısa bir süre sonra ise aile çocuklarını göremeyince telaşlanmaya başladı. Yakın civardaki bir simitçiye giden turist aile gözyaşları içinde yardım talebinde bulundu.
O anda bir 2-3 dakika geçti. Ben orada bekledim. Yani belki gelirler arkadan diye. Ama benim tabii saatim var. Mecburen yürümek zorundayım. Ulaşım Daire Başkanlığı'ndan aradılar. Yani aile ulaşmış. Ondan sonra tabii onlar da beni kameradan seyrediyormuş. Kaybolan çocuk mu? Evet dedim, kaybolan çocuk. Tamam, onu indirme. Zaten ben de indirmedim. Bizim operasyon biriminden aradılar. Operasyon biriminden abi biz araba çocuğu teslim edeceğiz dedi, alacağız dediler. Geri dönüşte. Dönüşte operasyon birimine teslim ettim.
Tüm bu anlar otobüs ve simitçinin güvenlik kamerasına yansırken şoförle turist çocuk arasında tebessüm ettiren bir detayda görüntülere yansıdı.
Sırada dünyadan derlediğimiz haberler var. Dünya turuna gidiyoruz.
ABD'nin Arizona eyaletinde bir apartmanda gerçekleştirilen silahlı saldırıda biri polis memuru 4 kişi hayatını kaybetti. Saldırganın daha sonra da kendini vurduğu ve hayatını kaybettiği öğrenildi. İsrail'in Suriye'ye düzenlediği füze saldırısında 2 sivil yaralandı. Yapılan açıklamada bölgedeki İran destekli milislerin ve mühimmat depolarının hedef alındığı ifade edildi. Pakistan'da etkili olan şiddetli muson yağmurları nedeniyle meydana gelen sel felaketinde son 2,5 ayda 903 kişi hayatını kaybetti. Ülkede acil durum ilan edildi. Azerbaycan'ın Laçın bölgesinde Ermeni nüfus ve geçici Rus birliklerinin şehirden ayrılmasıyla şehrin kontrolü Azerbaycan'a geçmiş oldu. Azerbaycan ordusu tam kontrol sağladığı Laçın şehrinin merkezine bayrak dikti. İsrail'de bir ormanlık alanda yangın çıktı. Yangınla mücadele devam ederken çok sayıda kişi bölgeden tahliye edildi.
Letonya'da Kızıl Ordu'nun Nazi Almanyası'na karşı kazandığı zaferi simgeleyen 79 metre yüksekliğindeki anıt yıkıldı. Letonya Devlet Başkanı yaptığı açıklamada anıtın yapılan işgali hatırlattığını söyledi. İran ordusunun 150'den fazla İHA ile başlattığı İran ordusu 1401 İHA tatbikatı sona erdi. Tatbikatta kullanılan tüm silahların ve askeri teçhizatların yerli üretim olduğu belirtilerek İran İHA üretiminin yaptırımlarından etkilenmediği de vurgulandı.
Ve hayata dair. Çocukluk yaşlarda başladığı bakırcılık mesleğini 66 yıldır sürdüren Mehmet Yiğit, Adıyaman'da tek ve son bakır ustası olarak kaldı. 72 yaşındaki usta uzun bir zaman eleman yetiştirmediği için bakırcılık mesleğinin bittiğini vurguladı. Adıyaman'da bakırcılık yapan abilerinin yanında bakırcılık mesleğini öğrenmeye başladığını dile getiren Mehmet Yiğit, bakırcılık mesleğinin gelişen teknolojiyle birlikte öldüğünü belirtti.
Adıyaman'da benim iki tane ağabeyim bakırcıydı. Gözde görünen bir bakırcı, sanatkar. İyi sanatkarlardı. Onlar bile ne acından öldü be hemşerim ya.
Yiğit, Mehmet Dede yetim kaldı sözleriyle de mesleğinin bittiğini vurguladı.
Dede yetim kaldık anlayacağım. Dede yetim.
Senden sonra kimse burayı...
Yok. Ben çocuğumu öğretmedim.
Her şey bitti.
Bu haberimizle bülteni noktalıyoruz sevgili izleyiciler. Haftaya daha mutlu haberlerle görüşmek dileğiyle iyi akşamlar.